Memleketin münevverleri bizi dışarıya şikayet ediyorlar. Maksatları ne? İngiliz'in, Fransız'ın bize karşı hamlelerini güçlendirmek. Bize olan düşmanlıkları devlete olan düşmanlığa dönüşmüş.
Maalesef. Bir taraftan yalan havadislerle dolu gazeteler, bir taraftan da memleketin münevverleri İngilizleri kutluyor, Osmanlı'yı şikayet ediyor hünkârım. Nasıl iş?
Münevverlerin bazıları biliyor, bazıları bilmiyor paşa.
Neyi hünkârım?
İngiliz ve Fransız'ın işgal tertiplerinin bir parçası olduklarını. Böyle olur. Bazı devletler bir başka devleti yıkmak için evvela yalan havadisler uydururlar.
Aynı o Hristiyan ölümleri gibi.
Aynen öyle. Ardından memleketin münevverlerini bu işe inandırmaya çalışırlar. O münevverler büyük devletlerden yardım isterler. O büyük devletler bir kurtarıcı havari gibi gelip işgal planlarını devreye sokarlar. Sonra dönüp kendi halklarına derler ki biz orayı boşa işgal etmedik. Kendi münevverleri çağırdı. Oyun budur paşa.